Güncel Yorum programını dinliyorsunuz değerli dinleyiciler. Burç FM ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınındayız. Köşe yazılarını okumayı sürdürüyoruz. Sırada Bugün gazetesi yazarlarından Gültekin Avcı'nın yazısı var. Konuşma zamanı bugün. Baskıların ve zorbaların tarihi, yaratılışı aldatma tarihidir. Irmakları geriye akıtmanın ve güneşi batıdan doğurmanın hikayesi bunlar. Yakılan her bir kitap, cihanın yedi iklimini aydınlatır, köz olan cümleleriyle. Zorbalarca kırılan her bir kalem, içindeki mürekkeple dünyayı boyar ve despotların kuşattığı her fikir arzın dört bir yanında yankılanır. Tıpkı gazetemizin operasyon günü başarıyla belgelediği IŞİD'e giden silah ve mühimmat haberinin dünyaca ezberlenmesi gibi. Haberle aynı zamanda medya grubumuza operasyon yapılması, AKP'nin IŞİD'e silah sevkiyatı ile ilgili haber yapanları bekleyen akıbet budur mesajıdır. Mayıs'ta Cumhuriyet ve Can Dündar'ın IŞİD'e silah sevkiyatı haberi ve ardından gelen soruşturmayı hatırlayın. Zorbaca bir işgalle karşı karşıyayız. Çünkü anayasaya dayanmıyorlar. Çünkü cebir ve şiddet unsuru ve eylemi göstermiyorlar. Terörün finansmanından bahsedebilmek için finanse edildiği iddia edilen örgütün geçmişten bugüne ortaya koyduğu şiddet eylemlerini göstermeniz gerekir. Banka kayıtlarına ve resmi belgelere dayanmayan illegal kontrol dışı sermaye akışını delille ortaya koymanız gerekir. Daha soruşturmaya başlarken makul şüpheye dayalı arama kararı için şüpheyi destekleyen somut deliller ve belgeler şarttır. Medya grubumuza yapılan bu zorba işgalde bu donelerin hiçbiri olmadığı gibi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Anayasa ve CMK şartlarının da hiçbiri yok. Ama ortada organize bir arama var. Hakim kararına dayanıyor. O zaman nasıl yorumlayacağız? Devlet veya yargı faaliyeti bile olsa hukuk ve kanun dışı bir faaliyeti devlet silsilesi organizasyonu içinde bilerek yürütüyorsanız bunun adı çete faaliyetidir. Kanunsuz emir ve kararları verenlerin Cumhurbaşkanı, Başbakan, hakim veya savcı olması çete faaliyetini ve örgütsel suç eylemlerini legal faaliyet haline getirmez. Kanunen görevli ve yetkili bir devlet makamının imzası veya emri hiçbir hukuksuzluğu temize çekmez, suç olmaktan çıkarmaz. Medya grubumuza ve Akın İpek'e yönelik operatif eylemler de organize bir suç faaliyetidir. Gaye, operatif bir tenkil, örnek olacak şekilde cezalandırma süreciyle tek adam rejimini fiilen resmiyete dönüştürüp AKP Baas rejiminin yerleştirilmesi. Türkiye'de sivil darbe süreci ve ara rejim devam ediyor. Bunun askeri darbe dönemlerinden hiç farkı yoktur. Bu, hukuk caniliğini yapanların sandıktan %40'la çıkmış olması yapılanları meşrulaştırmıyor. O zaman Kenan Evren'in suçu neydi?
12 Eylül darbesini yaptığında AKP'den çok daha büyük bir halk tabanına sahipti. Evren'in yaptığı anayasa %93 ile halktan kabul gördü. Erdoğan'ın 2011'deki anayasa değişikliği referandumu %58'i geçemedi. Bugün AKP'nin yaptığı gibi her faşist rejim kendini tahkim etmek için toplumun göz ve kulaklarını yönetmek ister. Böylelikle medyaya çökerler. Ama intiharın başlangıcıdır bu. Oysa muhalif medya, iktidara muhalif toplum kitlelerinin gazını alır ve yönetime kızgın kitleleri iktidara yönelik sert eleştirileriyle teskin etmiş olur. Diğer yandan toplumun yönetimin icraatından çok yönlü bilgi alma hakkı açısından Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gereği temel hak ve hürriyetlerdendir. Havuz dışı tüm medyaya şunları hatırlatmak isterim. Erdoğan, muhalif basın içindeki grupların birbirine olan takıntı ve mesafelerini bugüne kadar başarıyla kullandı. Oysa medyanın varlığı ve hayatı tüm özgür medya kurumlarının ortak hayati yönüdür. Despotizme karşı çıkmak, kendi hayat ve istikbalinize sahip çıkmaktır. Başınız giyotindeyken başkasının eteğindeki çamurdan bahsetmek sizin hayatınızı kurtarmaz. Önce hayatınızı kurtarın. Sonra yine dilerseniz eleştirir, dilerseniz mesafe koyarsınız. Şimdi renk farkı gözetmeden ve hiçbir şerh koymadan basın olarak tek yürek olma zamanı. Konuşma ve dayanışma zamanı bugündür. Yarın söylediklerinizin bir anlamı olmayacak. Çünkü belki yarınınız olmayacak, diyor Gültekin Avcı Bugün gazetesindeki yazısında.